Efendim merhabalar. Hepinize hayırlı, uğurlu, güzel ama çok güzel günler diliyorum. Efendim bugün Pluton konuşacağız. Pluton şu savaşçı, savaşan, savaşa sürükleyen, efendim yeraltı dünyasının efendisi dediğimiz, yani bazı eğitimleri ve yolladığı mesajları doğru algılayabilirsek çok güzel süreci idare edebilme şansımız doğuyor. Öldüren, tekrar dirilten, yıkan, tekrardan yapılandıran böyle bir gezegen. Efendim yıkılıp kalmak yerine bu güçlü sezgilerimizle bize vereceği, yer altından vereceği güzel enerjilerle bu değişik enerjileri güzel kullanabilirsek ve mesajları alabilirsek, değerli dostlarım, gerçekten de süreci en güzel şekliyle efendim kontrol etmiş oluyoruz ve de süreci o şekilde atlatıyoruz. Bugün retrosunu konuşacağız. Efendim bu Plüton'un Oğlak'taki son retrosu olacak. Çünkü bundan sonra daha önce de konuştuğumuz gibi efendim bu Pluton Kova'da seyrine başlayacak ve Oğlakların efendim şeyini bırakacak. Şimdi en çok etkilenenler kimler olur Plüton'un retrosundan? Retro derken asla aklınıza olumsuz bir şey gelmesin, çok rica ediyorum. Değerli dostlarım, bakın dediğim gibi sezgisel mesajlarına ve bilinçaltınıza iyi dönüş yaparsanız, hani retro ya, dönüş, geri gitme. Neler yaptım, neler yapmalıyım, nelerden özür dilemeliyim, nelerden vazgeçmeliyim. Bu tip. Çünkü o bir savaşçı, o yıkan, yani bu düzen güzel değil, yıkıyorum. Ve eğer mesajlar alındıysa tekrardan yapılandırıyorum. Yok değilse yer altına. Efendim şimdi burada şöyle ki ilginç bir şekilde tamamlamaya başlıyor seyrini. Oğlak'taki seyrini tamamlamaya başlıyor. Yani tamamlıyor ve başka yolculuk sona ererken, burada bu Oğlak'taki yolculuğu sona ererken sadece Oğlaklar için değil, evlerinize göre. Efendim bir de doğum haritanızda Pluton geri giderken mi doğdunuz? Nasıl doğdunuz? Yani herkese de bu konuşmalarımız uymayabilir. Çünkü Plüton'dan başka türlü etkilenirken efendim Kova'daki Satürn'den başka türlü etkilenirsiniz. İşte şurada başka türlü. O yüzden hava durumunu gayet güzel incelemeli. Ha ben şuyum ve bundan etkileniyorum. Bana şu mesaj geldi. Ben bunu Değerlendirmeliyim ve düzeltmeliyim gibi davranırsak süreci ne yapmış oluyoruz? Tamamlıyoruz ve bu savaşçıdan kurtulmuş oluyoruz. Şimdi bu Pluton dönüştürücü bir güç. Ölüm ve yeniden doğuş konumunu ifade ediyor. Oğlak Burcu'ndayken değerli dostlarım, Pluton'un son gerilemesi Ekim 21'de, Ekim'in 21'inde olmuştu. Şimdi yine Ekim'in 22'sinde son defa retrosunu tamamlayacak ve normal seyrine başlayacak. O zaman bakın güzel dostlarım, ne yapıyoruz biliyor musunuz? Önümüzde epey bir zaman var. Hani bu retro ayın 29'unda yaklaşık 10 gün önce falan başladı. Biliyorsunuz benim durumumu. Biraz yurt dışındayım falan. Ailem burada, Kahire'de. Hepinize Kahire'den sevgiler sunuyorum. Efendim şimdi Pluton'un enerjileriyle, size yaptıklarıyla, size yaşattıklarıyla yüzleşmemiz gereken bir süreç. Ben bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Büyük Şami dedikleri, efendim hocamla da burada görüştüm. Ondan da çok güzel bilgiler aldım. Dolayısıyla size bu Pluton gerilemesini dedim hocam bir de sizden ben bir notlar alayım. Onun için notlara bakarak efendim şey yapıyorum, size iletiyorum. Şimdi güçlü ve yeniden doğmak için neler yaptınız? Şimdi belki geldi, özellikle oğlaklar ve akrepler bir şeylerinizi yıkmış olabilir. Veya herkesin evine göre bu Pluton, bu oğlak size göre hangi evse orada bazı yıkımlar yaşatmış olabilir, bazı gecikmeler yaşatmış olabilir. Hepsini siz buna karşılık neler yaptıysanız buna göre de size bir davranış biçimi sergileyecek. Efendim yeniden doğuş sürecini temsil ediyor dedik ve yeniden doğmak. Hani yani anka kuşu vardır ya, hani yanar ve tekrar yeniden kendi küllerinden doğar. Tekrar kendi küllerinizden doğma şansı verir bu Pluton. Bakın çok ama çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Şimdi yepyeni iç görüleriniz, bazı geçmiş olaylar, bazı yaşadığınız olumlu olumsuz. Siz olumsuz davrandınız, karşı taraf olumsuz davrandı. Hiç sorun değil. Belki bunlar tekrar bilinç altından su yüzüne çıkar. Bu videoyu izlediniz ve çıktı ve burada bir dönüşüm yolculuğu başlar sizin için. Yani siz bu yolculuğu güzel değerlendirirseniz güzel, olumsuz değerlendirirseniz olumsuz. Efendim şimdi bu son istasyon 8 Ekim 2022.
Şimdi her zaman değişmeyebilir. Hani bazı alimler, bazı büyükler hani hep derler ya, ders almadıysanız bu şey devam edecek. İşte ders almadıysanız bu siz öğrenene kadar olacak. Lütfen mutlaka ki ders almış olmamız gerekiyor. Ama hepimizin. Konumlarımıza göre, hayatlarımıza göre, hikayelerimize göre. Şimdi efendim muhtemelen kendimizi üzerinde çalıştığımız geçmiş olaylardan arındırmak, arınmak çok önemli. Çok önemli. Bakın, retro başladı. 29 Nisan saat 21.35'te. Yani akşam saat 9'da, 9.30'da. Şimdi 10 Ekim gece yarısından sonra saat 1.30'da normal seyrine dönüş yapacak. Çok zaman var önümüzde. Yani geçmiş hataları düzeltmek, yaptığımız yanlışları tekrar gözden geçirmek. Efendim bir de pişmanlık. Yani şimdi felsefede, biliyorsunuz ben felsefe mezunuyum. Felsefede en önemli şey pişmanlık. Pişmanlık ahlakın ilk derecesiymiş. <clears throat> Yani bir insan yaptığından pişman oluyorsa ahlak şeysi açılmış oluyor. Hani derler ya, bunun ardamarı çatlamış, bu hiçbir şeyden utanmıyor. İşte bu pişman olmuyor, o iyi ki yaptım diyor. Ama pişman olanla olmayan aynı kişi değil. Şimdi değerli dostlarım, sizler böyle bir hatalarımızla, bizler hepimiz insanız. İnsan beşer şaşar ve bunu göz önünde bulundurur ve de bunlarla uzlaşırsa ve de tam da bunlara hizmet verirse süreç gayet olumlu devam eder. Burçlara gelirsek güzel dostlarım, <clears throat> koçlara nasıl etki eder bu epey zaman, Ekim'e kadar çok zaman var tabii ki. Efendim uzun zamandan beri kariyerinizle ilgili bazı şeyler sarf ediyorsanız, yorgunluklar, değiştirmek istiyorum, kariyerimi tekrar yapılandırmak istiyorum. Yapılandırdınız, yapılandırdınız. Şimdi çünkü bu üçüncü retro. Yani bu hani derler ya, bu senin son şansın, bak dikkat et. Şimdi efendim belki bir yerden bir yere geçiş, bir sektörden bir müesseseden, bir kurumdan başka bir kuruma geçiş, bir işten başka bir işe. Bakın adımlarınızı 10 Ekim'e kadar daha sağlam, Sağlam adımlar atarak, dikkatli adımlar atarak, Plüton'u aklınızdan çıkarmayarak, hani nasıl ki Satürn'ü aklımızdan çıkartmayız, hani deriz ya öğretmen, eli sopalı öğretmen bize öğretmeden gitmeyecek, bu da yıkmadan gitmez. Yıkar ama siz o çabayı gösterirseniz yapar ve gider. Burada çok tavsiyem size bu olacak. Geldik sevgili burçtaşlara. Sevgili burçtaşlar, gayret gösterdiğiniz, emek verdiğiniz, efendim medyadaki projeleriniz, yazılarınız, uluslararası uzak yollar, uzak yollarla ilgili projeler, uzak yollarla ilgili hayatınızda olan değişiklikler. Şimdi bunlara emek verdiniz ve de bunun şeyini görmek istersiniz. Hani bir şey yaparız da sonra biz bunun semeresini görmek istiyoruz deriz ya. Tamam, şimdi bu süreç sevgili değerli dostlarım, güzel evlatlarım, bakın bu süreç bu konulara eğilmenize tavsiye eder. 10 Ekim'e kadar olan süreçte gözünüzden kaçmış, yapmanız gereken kariyerinizle, işinizle intikam. Bakın neyi eksik yaptıysanız bunu lütfen tamamlamaya çalışın. Çünkü bu tamamlandığı zaman işler yoluna girecek. Hani yaktıysa, yıktıysa, işinizi, gücünüzü bozdu, etti, iş yerinizi bozdu, efendim kariyerinizle ilgili gerileme yaşadınız veya yaşamadınız. Ben yaşamadım, tamam. O zaman demek ki bambaşka bir evde bu Pluton seyrinde. Efendim <clears throat> güzel dostlarım, şimdi burada yapmanız gereken şey tekrar göz geçirip neleri eksik yaptım deyip onları tamamlayıp süreci beklemek. Tamam mı? Şimdi geldik sevgili ikizlere. Plüton'un geri seyri maddi konularla ilgili. Şimdi maddi konularla ilgili bir kayıp yaşattıysa, malla, mülkle, parayla ilgili bir şey yaşattıysa yepyeni bir program yapmak zorunda kalabilirsiniz bakın. Yepyeni bir uzlaşı, yepyeni bir anlaşma, diyalog, konuşma, karşılıklı, efendim ya da anlatma, mağduriyetinizi konuşmak çok önemli. Önümüzdeki 5 aylık süreç içerisinde şayet çalışarak kazandığınız veya başkalarından kazandığınız mallar varsa, yani eşle ilgili, efendim işle ilgili, hani sizin kendi annenizin babanızın parası değil bu. Kazandığınız bir para da olabilir. Başkalarından kazandığınız veya başkalarının sayesinde kazandığınız bir mal mülk de olabilir. Şimdi efendim burada dediğim gibi yepyeni çözümler aramak zorundasınız.
Yani olaya parmak basmak zorundasınız. Bu 5 ay bu yıkılan şeyleri tekrar size geri verebilir. Ona göre. Şimdi aynı zamanda borçlarınız varsa lütfen borçlarınızı da ödemek için bir daha hızlı, daha seri davranmanız gereken bir süreç. Geldik sevgili yengeçlere. Şimdi işinizi, dostluklarınızı, iş hayatınızı, ilişkinizi, her şeyi sanki böyle çocuklarla, aileyle, efendim iş arkadaşlarıyla böyle bir şeye çaba gösteriyorsunuz. Hani yoluna koyayım artık bir düzelsin daha iyisi için ama diyelim ki olmadı, yapmadı. Efendim evlatlarınızla ilgili aranız açıldı, aileyle ilgili aranızda ihtilaflar oldu. Şimdi bakın burada çok önemli bir şey var. Çözüme odaklanırsanız çözeceksiniz. Çözüme odaklanırsanız arzu ettiğiniz gibi olacak. Yeter ki çözüme odaklanın. Bu sorun işle ilgiliyse iş, iş arkadaşlarıysa iş arkadaşları. Yani şu anda öyle bir zaman dilimi ki bunları halletme zaman dilimi. O kadar. Emin olun, kendinize güvenin, arzu ettiğiniz gibi olacak. Önümüzdeki 5 aylık süreç içerisinde işinizi de ilişkinizi de toparlayabilirsiniz güzel dostlarım, güzel yengeçler. Ve biliyorsunuz yengeçler zaten efendim aileleri için, çoluğu çocuğu için yaşarlar. Burada da bir aksaklık oldu mu onların modları düşüyor. Ama bakın bu konularla ilgili yine Pluton size bu konularla, özellikle bu konularla ilgili bir şeyler yaşatmış olsa da şu anda son şans, toparlama zamanı. Toparlayabilirsiniz. Yeter ki efendim ilgilenelim, uğraşalım. Efendim geldik sevgili aslanlara, ormanların kralına. Bu geri hareketle birlikte yeni yollar deniyorsunuz. Yeni bir sanki bir sayfa kapattınız. Yeni bir sayfa açtınız. Efendim yepyeni bir devre hayatınızda. Hayatınızla ilgili çalışmalar yaparken sağlıkla ilgili ve çalışma ortamınızla ilgili. Arkadaşlar, çalışma arkadaşları, sağlık, evcil hayvanlar. Bu dönem yaptıracağınız bakım, ne bileyim işte detokslar, sağlık ilgili konular, hani sağlık şeyleri, hastaneleri, efendim check-up'lar, bakımlar, bunları yaptırdığınız zaman Şöyle ki hani her hastalık en başından yakalandığı zaman çok önemlidir ve hemen çareler bulunur ya, böyle bir işinize yarayabilir. Sağlığınızla kesin ilgilenin ve evcil hayvanınız varsa evcil hayvanınızın da sağlığıyla lütfen ilgilenin ve de iş arkadaşlarınızla. Çünkü daha sonra bundan çok faydalanacaksınız. Yani ah iyi ki de baktırmışım kendime, iyi ki de yapmışım şunu gibi bir durum söz konusu. Sevgili Başaklara geldik efendim. Pluton Retrosu 5 aylık süre içerisinde ilişki açısından ve çocuklarla ilgili, hani bu ev çocuklar ve aşk ve ilişki konularıyla ilgili olduğu için bu sorunları çözmenize katkı sağlar. Ne yapacaksınız? Bu konulara odaklanacaksınız. Varsa çocuklarınız, efendim varsa ilişki hayatınız. Yani ilişkiye tabii ki aşk meşk giriyor ama insani ilişkiler de giriyor. Yani buna arkadaşlar da dahil. Bu dönemi iyileştirmek için olumlu anlamda kullanmalısınız derim ve size son derece yardımcı olacak bir süreç bu durum. Hani bakın gördüğünüz gibi hani demiyoruz ki işte şu olsun bu olsun. Ay bu Pluton benim şu durumumu mahvetti diyebilirsiniz şu anda. Aa evet, benim şuyum bozulmuştu, benim çocuğum hastalanmıştı, işte veya bir işi olmuştu. Şimdi bunu tedavi süreci, bunu toparlama süreci. Hani dedik ya, yıktığı zaman yıkar, yıkar ama yıktıktan sonra da tedaviye geçer Pluton. Tekrar yapmaya geçer. Efendim geldik sevgili terazilere. Teraziler miras konularında. Miras konularında sıkıntı çektilerse şayet, miras, finansal konular, eşle ilgili, efendim aileden kalma malla, mülkle, parayla ilgili bir sorunlar yaşandıysa şayet bunları bütçenizi kontrol ederek, kendinizi kontrol ederek toparlayabilirsiniz. Hani yani nasıl olsa bana miras kalacak diye hadi har vur harman savur, böyle değil. Hayır, koruyarak, koruyarak ve herkesin de hakkını teslim ederek güzel dostlarım. Burada ne olur? Ne olur biliyor musunuz? Çok da güzel bir şey olur. Harcamalarınızı da kontrol ederek yaparsanız şahane de bir şey olur. Ve geldik sevgili akreplere. Plüton'un retrosu sizi biraz sıkıntıya sokabilir. Pluton sizin gezegeniniz. Şimdi eski konular gündeme gelebilir. Eski dostlar, eşler, eski aşklar hepsi olabilir. Önümüzdeki 5 aylık sürece, bu sürede bunları varsa takılı kalmış bir sorun bunlarla ilgili, eşle, sevgiliyle, aşkla, meşkle falan, dostlarla lütfen bunları çözün, halledin. Halledin çünkü burada süper yardımcı olacak. Bu konumlara parmak bastı, bozdu olabilir. Tekrar toparlayacak siz yardımcı olursanız. Yani ben mesajımı iletmiş oluyorum böylelikle. Geldik efendim sevgili yaylara. Güzel yaylar. Plüton'un geri seyri finansal anlamda size yardımcı olacak. Çok yardımcı olacak. Nasıl biliyor musunuz? Siz programınızı yapacaksınız, o da size yardımcı olacak. Yani size hani herkese dediğim gibi senin çocuklarla ilgili, senin uzun yollarla ilgili, sizin finansal sorunlarınıza çareler getirecek ve gerçekten de bu önümüzdeki 5 ay yeni bir finansal dönemi sizler için güzel dostlarım. Allah'a emanet olun efendim. Şimdi geldik sevgili oğlaklara. Oğlaklar dedik en çok etkilenenler burçların arasında. Çünkü bu seyir yıllardır sizin burcunuzda oluyor ve 3. retrosu. Kendi burcunuzda olan Pluton bu hareketiyle birlikte size daha rahat ve bağımsızlık kazandıracak, özgürlük kazandıracak. Çok kendinizi daha bağımsız hissedeceksiniz. Önümüzdeki 5 aylık süreç içinde rahat edeceksiniz değerli dostlarım, rahat olacaksınız. İş fırsatlarını değerlendirin lütfen. Ama çok radikal, çok radikal değişiklikler zamanı bu zaman değil. Yani rahatsınız, özgürsünüz, özgürlüğünüzü sonuna kadar kullanın. Ama bakın büyük radikal değişiklik. Şuna kızdım, bunu yaptım. İşte şu bana bunu dedi, ben onun için şunu yapmak zorundayım. Sakın bunu yapmayın değerli dostlarım. Çünkü siz zararlı çıkarsınız. Bu yüzden yani size daha da eyvah benim burcumda geri gidiyor, acaba hiçbir şey yok. Siz gayet de rahat hissedeceksiniz kendinizi ve rahat olacaksınız. Çünkü artık son derecelerinde gidiyor. Pluton gidiyor. Yani onu da bilelim. Başka yere gidiyor sevgili kovalar. Güzel kovalar. Efendim şimdi sanki öyle bir dönem ki bu dönem, öyle bir devre ki bu 5 ay sanki bir yerlerden destek alarak hayatınızı yeniliyorsunuz.
Bakın bu destek illaki hani işte borç verdi, harç verdi, işte kredi aldım, işte bana şöyle destek, böyle değil, manevi destek de olabilir bu. O kadar güzel bir destek alıyorsunuz ki sanki kaderinizi yeni baştan böyle yaratma çabası var. Güzel dostlarım. Şimdi Plüton'un geri seyri sizin hayata, dünyaya bakış açınızı gerçekten de değiştirebilir. Çok anlamlı bakabilirsiniz artık hayata. Bu dönem içe dönme, meditasyon, yoga, spor, efendim hani 12. ev ya, çok ama çok şey yapmalısınız. Eski sevgililer akla gelebilir, eski düşmanlar akla gelebilir. Hiç bunlarla şey yapmayın. Siz gerçekten de kaderinizi yeni baştan efendim hareketlendirmeye, yenilemeye, kendinizi yenilemeye, bol duaya, bol duaya, bol zikire. Bunlar size son derece iyi gelecektir. Tefekkürle ilgili bir video yapacağım. Bunu yakın bir zamanda yapmayı düşünüyorum. Efendim geldik sevgili balıklara. Tefekkürün yararları insanoğluna çok önemli. Sevgili balıklar, geri hareketi Plüton'un hayatınızda yeni sosyal çevre, yeni insanlar, yeni arkadaşlar, yeni çalışmalar, yeni eğitimler. 5 ay sizi şöyle ki vallahi ben bir şey daha söyleyeceğim. Şanslı bir dönemdesiniz yani. Balıkların hani çift kısmet balık derim ya, ne olursa olsun, ne yaşarsa yaşasın bir yerden böyle sıyrılıyor ve çıkıyor. O kadar mı güzel? O kadar güzel. Yeni eğitimlere, yeni çalışmalara, yeni kararlara imza atabilirsiniz. Bu vereceğiniz kararlar hayatınızla ilgili çok önemli bir yol açacak size. Bakın bu çok önemli. Yeni kararlar, yeni imzalar, karar vererek imza atma, imzalar, çok şanslı bir dönemdesiniz. Yani sanki gökyüzü bir şeyleri dönüyor, dolaştırıyor ve sizin elinize getiriyor ve de sizi koruyor. Güzel dostlarım, yine bu 5 ay zarfında sizi koruyacak. Allah'a emanet olun. Efendim gerçekten Pluton önemli bir gezegen. <clears throat> Dediğimiz gibi davranışlarımıza, yaptıklarımıza, yapmış olduklarımıza çok dikkat ederek, tekrar bir şeyleri tamir ederek, telafi ederek efendim her şey yoluna girebilir. Allah'a emanet olun. Mısır'ın başkenti Kahire'den hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Efendim alakanıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Güzel mesajlarınız için teşekkür ediyorum. Efendim işte bazı sitemler var.
Artık yapmıyorsunuz video falan filan. Özlemim Zeynep. Hepinizi efendim hasretle, sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek ümidiyle efendim. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.